Hoş geldiniz efendim. Kendilerine Ankara Valisi Sayın Okullar Hayat Olsun Projesi, Ankara Protokol Milli Eğitim Bakanlığı, Orman ve Su İşleri Bakanlığı ile.
Okul, aile ve okul bina ve eklentileriyle okul bahçelerinde artık vatandaşlarımız yeterince yararlanabilecek. Okul aile ilişkisi ve ailelerin okula aidiyetlerinin güçlendirilmesi söz konusu olacak. Halkın artan mesleki, sosyal ve kültürel hizmet talebinin karşılanması gündeme gelecek. Hayat boyu öğrenme yaygınlaşacak.
Ankara ilinde takriben dokuz yüz yirmi bin civarında öğrenci eğitim öğretim kurumlarında bulunmaktadır ve bin üç yüz yirmi beşi resmi, üç yüz otuz dördü de özel okul olmak üzere Ankara ilinde, başkent Ankara'da bin altı yüz elli dokuz okulumuz bulunmaktadır. Ve proje kapsamında yirmi beş ilçemizde tüm milli eğitim yöneticileri ve belediye başkanlarımız arasında görüşmeler yapılmış ve işbirliği protokolleri de elbette sonuçlandırılmış bulunmaktadır.
Valisi, çok değerli Büyükşehir Belediye Başkanımız, Ankara'mızın çok değerli ilçe belediye okulun içerisinde şimdiye kadar etkin bir şekilde kullanamadığımızı varsaydığımız okul kütüphaneleri ve bilgisayar laboratuvarları ile alakalı. Hepiniz biliyorsunuz. Daha çok en üst katlarda, koridorların sonlarına doğru, çoğu kez de kapalı olan odalarda kütüphanelerimiz var. Orada çocuklarımız okusun diye kitaplar da var ama çoğu kere çocuklarımızın ulaşması, kitap alması yahut da okumak üzere o salonu değerlendirmesi pek söz konusu olmaz. Yine bilgisayar laboratuvarlarımız var. Çok şükür Türkiye'de aşağı yukarı yirmi altı bin altı yüze yakın okulumuzda sekiz ve üstü dersliğe sahip bütün okullarımızda bilgisayar laboratuvarımız var ama derslerin dışındaki zamanlarda çok fazla kullanılmıyor. Orada internet hizmeti olmasına rağmen kullanılmıyor. Şimdi biz bu Okullar Hayat Olsun projesinin birinci ayağında işte kütüphanelerle bilgisayarları birleştiriyor, bir araya getiriyor ve okulda girişin en kolay yerinde, en çabuk ulaşabileceğimiz ve en rahat bir mekanında bir araya getirip yeniden açıyoruz. Bilgisayar laboratuvarımız ve kütüphanemiz bir arada olacaklar. Sürekli kapısı açık olacak. Hem veliler yazılı ve dijital ortamdaki içeriklere daha kolay ulaşabilecekleri bir imkana kavuşacaklar. Hem de çocuklarımızı internet kafelerden kurtarma imkanımız olacak. Onun için velilerin bu hizmete çok hassasiyetle bakmalarını ben tavsiye ediyorum.
Dijital teknolojinin giderek yaygınlaştığı şu ortamda çocuklarımızın hem fiziki aktivitelerini daha etkin bir şekilde yapabilecekleri hem de geleneksel oyunlarımızı yaşatmaya çaba sarf edeceğimiz bir düzenleme de yapıyoruz. İstiyoruz ki okullarımızda geleneksel oyunların olduğu alanlar da tasarlansın. Nitekim belki bu projenin bir başka partneri, bir başka ortağı olarak da Çocuk Oyunları Federasyonu da bize destek veriyor. Bu anlamda ilkokulumuzda ve ortaokulumuzda çocuklarımızın seksek oynayacağı çizgiler, ip atlayacağı, çelik çomak oynayacağı, üç taş dokuz taş oynayabileceği, satranç oynayabileceği, ne bileyim çelik çomak oynayabileceği bir alanlar, geleneksel oyun alanlarının tasarlandığı bir bölüm de olsun düşünüyoruz. Böylece biz istiyoruz ki mahalle halkı hakikaten e, gidip soluklanabileceği bir yer olarak okul bahçeleri gör, bahçelerini görebilsin. Ve nihayet üçüncü ayağı Okullar Hayat Olsun projesinin okullarımızda varsa spor salonlarının, çok amaçlı salonların, gerekirse yemekhane ve dersliklerin o mahallenin halkının hizmetine sunulmuş olmasıdır. Orada siz spor aktiviteleri mi yapmak istiyorsunuz? Spor salonumuz emrinizde. Mahallenin hanımları zayıflamak yahut da daha sağlıklı bir yaşam için orada bir takım özel aktiviteler mi gerçekleştirmek istiyor? Salonlar sizin emrinizde. Belediyelerimiz o mahalle halkına spor, eğitim ve kültürle ilgili etkinlikler mi tertip etmek istiyorlar? Sınıflarımız, salonlarımız, spor salonlarımız ve kültür alanlarımız belediyelerimizin emrinde. Onu lütfen kullanınız. Okulları biz aslında devletin malı olmaktan çıkarıyor. Bu anlamda gerçek sahibine, millete tekrar mülkiyet olarak veriyoruz. Biz gerek kalan zamanda eğitimimizi yapmaya devam edeceğiz.
Protokolümüz imzalanıyor. Hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Bu proje sayesinde okullar içinde yaşadığı mahallenin de evet, tüm konuklarımızla birlikte bir hatıra fotoğrafı alınacak. Masamızın önünde alacağız.